Eskiden yaptığın ama şu an yapmadığın veya eskiden sana yanlış gelen, şu an doğru dediğin değişen stratejilerin var mı?
Var. Hatta önemli bir konu bu. Mesela eskiden hiçbir zaman şeye inanmıyordum. Günlük trade edip para kazanabilen insanları, yani benim eski bana bu işleri New York'ta öğreten üstadım tamamen kendisi günlük para trade edip kazanan bir insandı. O yüzde yirmilik grubun içindeydi. Fakat abi şu anda ben algoritmaların bizim işte o kadar ileri gittiğini görüyorum ki değişik matematiksel algoritmalarla özellikle V I O P'ta işlem yapıp günlük para kazanan ve sürekli her hafta pozitif karla çıkan insanların olabildiğini görüyorum. Ama bunlar kendileri trade eden insanlar değil. Tamamen doğru algoritmayı yazdırıp V I O P'ta işlem yapan insanlar. Ben eskiden mesela bunun olduğuna Serkan pek inanmıyordum. Abi ya günlük para trade eden insan kaybeder hesabındaydım. Şu anda diyorum ki artık insanlara, arkadaşlar doğru matematiksel algoritmayı kurgulayan insanlar günlük, günlük ne demek abi? Kısa vade. Akşam pozisyonla değil, akşam sen sıfır pozisyonla yatağa gireceksin diyen insan günlük para trade edip para kazanabilir olayına bu matematiksel algoritmalarla geldi. Buna on sene, on beş sene evvel inanmıyordum.